Merhaba arkadaşlar, ben gezeyim dedim. Skidibi tuvalet yani Defipom, Dafipom <laughs> yeni video atmış.
In this mode, you will experience a day-night cycle from day to dusk to night and finally.
Onu sizlerle beraber izleyelim. Yani videoyu sonuna kadar izleyin. İzlemezseniz de canınız sağ olsun. Sonuçta bir şey olmaz. Bence bunlar iyi bir bölüm. Adam iş yapıyor bu arada. Oo, ne oldu? Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Şuralarda falan var. Oo. Buradan burada arkadaşlar. Bazenleri böyle karışıyor yani. Yanda böyle çekebiliyorum yani. Yanlış oluyor. Şurada, şuradaydık. Bunlar ne oluyor? Neyse, sanmıyorum. Lazerleri de çok iyiymiş. Oha. Bu dünyanın şey değil mi lan? Gamer'ın bir şeyi. Oo. Arkadaşlar yanlışlıkla şey tekrardan izlemiş olabilirsiniz çünkü ben hata yaptım. Evet. Hani hata yaptığım için aynı videoları görebiliyor olabilirsiniz. Aynı kısımda. Adam harika be. Harika. Girdi girdi. Hmm. Soktu lan herkese. Oğlum skibidi tuvaletler hiçbir şey yapamıyor ki. Hep kameramanlar kazanıyor. Uf abi, kameramanlara bak sen. Lan kameramanlar oha. Abi bu kadar güçlü müydü bu? Bilmiyordum işte lan. Bu kadar güçlü müydü? Oha, aşırı iyi oğlum. Güce bak. Oho. Yanına patlattı. Kafasına bak, yardım ben. Bu astro tuvaletlerden biri ya. Hepsi astro tuvaletten. Oğlum bunlar arkadaş mı falan olmuş, ne olmuşlar? Neyse. Bu kameramandan kaldırdığı yer. Kesin kameraman.
As one.
Oğlum ben bunu kameraman sanıyordum lan. Şu kızı ben kameraman... Bir dakika. O az önce şey değil miydi? Ne ara ne oluyor oğlum? Beynim yanmaya başladı. Kadın da o. Ve arkadaşlar bu kadardı. Bu kadar bitti yani. Bitti. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Üstüne basa basa.